Bundan dolayı ciddi anlamda bir trafik yoğunluğu
Kimliğini kaybeden öğrenci YGS'ye polisin yardımıyla girdi.
Görüşelim efendim. Görüşeceğiz olur efendim.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesi Beyoğlu mahallesinde yaşayan 18 yaşındaki Harun Gören, YGS'ye gireceği Sütçü İmam Üniversitesi Orman Fakültesi önüne geldiğinde cüzdanını kaybettiğini fark etti.
Sınava yetişebilecek misin polisler sayesinde?
Allah razı olsun hepsinden. Devletimize teşekkür ediyorum.
Burada görevli polislere içinde sınav evrakları ve kimliği bulunan cüzdanını kaybettiğini aktaran Gören, ekiplerden kendisine yardım etmesini istedi. Gören'in sınava gelirken bindiği şehir içi yolcu otobüsünü durduran polisler, belgeler otobüste bulunamayınca Gören ile otobüsü beklediği durağı da kontrol etti.
Yoğunluğu oluşuyor efendim. Hızlandırılmasıyla ilgili imkanınız var mı efendim? Görüşelim.
Otobüs durağında da evrakların bulunmaması üzerine ekipler, Gören için bir internet kafeden sınav giriş belgesi çıkarttı. Daha sonra Gören'i 12 Şubat İlçe Nüfus Müdürlüğü'ne götürülen ekipler, öğrenci için geçici kimlik belgesi aldı.
İmkanınız var mı efendim? Görüşelim efendim. Görüşeceğiz olur efendim.
Polis otosuyla sınava 10 dakika kala Sütçü İmam Üniversitesi Orman Fakültesindeki sınav salonuna yetiştirilen Gören, ekiplere teşekkür etti.
Sınava yetişebilecek misin polisler sayesinde?
Allah razı olsun hepsinden. Devletimize teşekkür ediyorum.